Tarih boyunca insanlar bakteri ve virüslerle yan yana yaşadı. Biz bazı hastalıklara yol açanlara karşı direnç geliştirirken onlar da yeni bulaşma yöntemleri geliştirdi. yüz yıl kadar önce Alexander Fleming penisilini bulduğundan beri antibiyotik kullanıyoruz. Buna karşı bakteriler de sürekli evriliyor. NASA araştırmacıları iki bin beşte Alaska'da otuz iki bin yıldır donmuş olan bir bakteriyi canlandırmayı başarmıştı. Mamutlar döneminde hayatta olan bu bakteriler buzlar çözülünce yeniden hareket etmeye başlamıştı. Bundan iki yıl sonra ise Antarktika'da buzulların altında donmuş sekiz milyon yıllık bir bakteri yeniden hayata döndürüldü. Aynı çalışmada yüz bin yıllık bakteri de canlandırıldı. Ancak donmuş haldeki her bakteri canlandırılamaz. Yüzyıllardır buzullar ve donmuş toprak tabakası içinde etkisiz duran bakteri ve virüsler iklim değişikliği ile ısınan yeryüzünde yeniden tehdit oluşturuyorlar. Kuzey Kutup Dairesi'nde ısı artışı diğer bölgelerden üç kat daha hızlı. Soğuk, karanlık ve oksijensiz ortamdan dolayı donmuş topraklar mikrop ve virüsler için iyi bir koruyucu alan teşkil ediyor. Bir grup bilim insanı Çin'in kuzeybatısında bulunan Tibet platosundaki bir buzulda on beş bin yıldır donmuş durumda olan virüsleri keşfetti. Araştırmacılar Tibet buzulundaki iki buz çekirdeğini inceledikten sonra buldukları otuz üç grup virüs türünün yirmi sekizinin daha önce hiç görülmediğini belirtti. İklim değişikliğinden dolayı bu patojenler çevreye salınabilir. Virüsler hakkında mümkün olduğunca çok şey bilmemiz gerekiyor. A B D'deki Kaliforniya Üniversitesi Davis Veteriner Fakültesinden bir ekip, enfekte olan Avrupalı fokların buzulların erimesi sonucu oluşmuş kanallar aracılığıyla Rusya'nın kuzeyi ve Kaliforniya'nın kuzeyi boyunca seyahat ettiğini saptadı. Hayvanlar hareket ettikçe ve diğer türlerle karşılaştıkça potansiyel yıkıcı etkileri olan yeni bulaşıcı hastalıkları geçirme ihtimallerini beraberinde taşıyor.